Peki diş implantında çeşitler var mı hocam?
Yani çeşitler var, farklı modeller var. Farklı tasarımlar var diyeyim. Bu şöyle yine aynı biraz arabadan örnek vereyim de anlaşılması kolay olsun. Yani araba sevdamız da ortaya çıkıyor biraz ama. <laughs> Yani şöyle, kemiğin yeterli genişliği olmayan durumlarda ona uygun, daha dar çaplı ama yüzey özellikleri çok daha gelişkin implantlar var. E tabii ki bu da ücreti mukabilinde bir değişiklik oluyor. Yani normal standardın dışında bir şey bu. Onun dışında özellikle üst çenelerde, işte arka bölgelerde kemiğin yüksekliği yeterli değilse bu durumlarda da daha kısa implantlar kullanılıyor. Yine bu da standardın dışına çıktığı için haliyle daha özel bir implant grubu oluyor. Onun dışında bazı implantlar hemen yapılır yapılmaz üstüne dişler takılmaya uygun oluyor üretim açısından. Bazı implantlarda iki iki buçuk ay, belki üç ay, bazı durumlarda da altı ay kadar beklemesi gereken implantlar oluyor. Yani evet, aşağı yukarı her implant modelinin kendi farklı alt grupları var. Yine dediğim gibi bütün markalarda, bütün ürünlerde olduğu gibi aslında. Bunlar çok karışık konular aslında. Biraz yüzeyel anlatmaya çalışıyorum ama anlaşılır olması için bu önemli.